Arkadaşlar, ismim Güven Altuğ. Sizlere Beyaz Liste adına sesleniyorum. Bugün itibariyle seçime 4 gün kaldı. Sizlere bu son çağrımızdır. Diyoruz ki denizci dostlar, yaptıklarımızı söyledik, yapacaklarımızı söyledik. Hatırlatmak için gerekirse hatırlatalım. Ne yapmıştık? Kooperatifler Birliği'ni kurmuştuk. Ne yapacağız? Sınav merkezi demiştik. Ne yapmıştık? Üst Birlik, Tersane Kooperatifi kurmuştuk. Ne yapacağız? Gemi adamları için sınav merkezi ve deniz lisesi kuracağımızı söylemiştik. Ne yapmıştık? Çevreci eylemler yapıp Yassıca'yı, İnceburun'u kurtarmıştık. Ne yapacağız? Diyoruz ki deniz ambulansı getirteceğiz. Böyle %3, 5 veya 7 tane daha yaptığımız ve yapacaklarımız var. Sizin bol miktarda böyle konuşaraktan güzel zamanınızı çalmak istemiyorum. Demek istediğim şu. Şu mavi deniz, biz denizden ekmek yiyenlerin hakkı. Biz diyoruz ki denizden ekmek yiyen tüm dostlarımız, denizci kardeşlerimiz, biz bu göreve talibiz çünkü sorunların içinden geliyoruz. Biz diyoruz ki gelin hep birlikte katılın. Güvenci, Alici, Velici, Mehmetçi, Cemilci olmadan denizi sevelim. Bu Deniz Ticaret Odası kimsenin ipoteği altında olmamalı. Biz diyoruz ki kardeşim, biz görev tevdi edilirse en fazla 2 dönem. Bir dönem de olabilir. Baktık başarısızız, eyvallah demeyi de biliriz arkadaşlar. Ama biz başarılı olacağımıza inanıyoruz ve en fazla 2 dönem diyoruz. O yüzden diyorum ki bak, Güven Altuğ olarak Fethiye tarihinde ilk, belki Türkiye'de de ilk olabilir. Bu noter tasdiğimiz. Seyrediniz, bakınız. Taahhütümüz de gerçek noter üzerinden. En fazla sizlerin sayesinde 2 döneme adayız arkadaşlar. Seviliyorsunuz, sevgiyle kalınız, iyiliklerle kalınız, hoşça kalınız.